Sen çok mu normalsin peki? Ha Aylin? Söylesene. Sen çok mu normalsin?
Ne diyorsun ya?
Hey millet! Bu kız var ya, insan değil, bir ucube.
Çağla ne yapıyorsun? Yeter.
Ne oldu? Kız kardeşinin foyası ortaya çıkacak diye mi korkuyorsun?
Çağla, her ne duyduysan biz sana doğrusunu anlatırız. Şimdi sırası değil.
Hayır, tam sırası. Herkes Aylin'in nasıl bir ucube olduğunu öğrenecek. Bakın bakın, gördünüz mü? Elektrik kız nasıl da neşelendi. Hadi Aylin. Bize bir gösteri yap hadi.
Çağla, yapma dedim. Yapma.
Bana yalvarmak için çok geç kaldın Kıvanç. Hey millet! Telefonun şarjı biten varsa Aylin'e bağlayabilir.
Çağla yapma dedim. Aylin sakin ol. Tamam lütfen sakin ol.
Hadi Aylin. Daha iyisini yapabilirsin. Siz de öyle boş boş bakmasanıza. Alkışlayın.
Çağla tamam artık yeter.
Büyük gösteri başlıyor.
Tilki?